Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, Türkiye acı bir haberle sarsıldı. Son dakika gelişmelerinden biri olarak Zonguldak Ereğli'de bir maden ocağında çok ciddi bir şekilde göçük yaşandı ve bu göçük sırasında da şu an itibariyle bir kişi hayatını kaybetti ve birçok kardeşimiz de yaralı. Bayağı bir ciddi bir şekilde büyük bir hasar oluşmuş. Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Kandilli beldesinde bulunan Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na bağlı Armutçuk müessesesinde göçük meydana geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca olayla ilgili yaptığı açıklamada yaralılar hastaneye nakledilmiş durumda. Ekiplerimiz ambulanslarla görev başında. Yaralılar hastaneye nakledilmiş durumda. Ekiplerimiz ambulanslarla görev başında. Acımız büyük ifadelerini kullandı. Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu bir kişinin yaşamını yitirdiğini, dört işçinin göçük altında kalarak üç kişinin yaşanan panik sırasında yaralandığını bildirdi. Türkiye Taş Kömürü Kurumu Armutçuk Müessesesi'nde saat on üç kırk beş sıralarında işçiler ocakta çalışma yaparken tavan bir anda göçmeye başladı. Tavan kısmında göçük meydana geldi. Durumu fark eden diğer işçilerin ihbarı üzerine ocağa AFAD, UMKE, polis, jandarma, itfaiye, sağlık ve T T K tahlisiye ekipleri sevk edildi. T T K tahlisiye ekipleri işçileri kurtarmak için ocağa girdi. Göçük haberini alan işçi yakınları maden ocağı ve hastane önlerine akın etti. Yakınlarından iyi haber bekleyenler gözyaşı döktü. Ekiplerin çalışmasıyla yedi işçi çıkarıldı. İlk müdahaleleri hemen oracıkta olay yerinde yapıldı ve bu esnada Coşkun Atalay, Ramazan Yıldırım, Rıfat Öztürk, Ergün Üstün, Ersin Aydın, Talha Yılmaz ve Sercan Hasan hastaneye kaldırıldı. Ancak yirmi beş yıllık maden işçisi Ramazan Yıldırım doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. Üç çocuk babası Ramazan Yıldırım'ın Ereğli Devlet Hastanesi önüne gelen yakınları sinir krizleri geçirdi. Diğer yaralılar Zonguldak ve Ereğli'deki hastanelerde tedavilerinin sürdüğünü bildirdi. Bölgeye gelip incelemelerde bulunan Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu kurtarma çalışması tamamlandı. Ekipler güvenli bir şekilde kuyudan çıkıyor. Bu bir tavan çökmesi çok küçük bir bölmede dedi.
Yani küçük bir bölmede yaşanmış bu tavan çökmesi. Ama ne kadar küçük olursa olsun arkadaşlar, yani o bölgenin tavanının yere inmesi çok korkutucudur elbette ki. Ee, yaralı olan kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz öncelikle. Vefat eden abimize de Rabbim gani gani rahmet eylesin. Şehadet makamında kendisini ağırlasın. Bu şekilde dua edelim. Sizler de dua edin arkadaşlar. Gerçekten e, zor bir durum. Yani tam da Safer ayının son çarşamba gününde e, böyle bir olayın olması gerçekten bir te- tevafuk. Yani daima kendimizi zikirlerle korumak durumundayız. Bol bol zikir okumalıyız arkadaşlar. Başımıza ne zaman ne geleceği hiç belli olmuyor. Gerçekten de öyle. Yani ben de geçtiğimiz sene e, Haziran ayında, bu geçtiğimiz Haziran değil de bir önceki sene yani Haziran ayında e, çorba içerken bir boğulma tehlikesi atlatmıştım. Yani kırk beş saniye boyunca hiç nefes alamadım. Zaten ondan kısa bir süre sonra da mide rahatsızlığı yaşamıştım. Tabii büyük bir e, travması kaldı üzerimde. Yani psikolojikmen beni çok etkiledi o olay. Ölüm gözümün önüne geldi gitti, bir anlık bir e, acayip bir hal yaşamıştım o an arkadaşlar. Yani başımıza neyin ne zaman geleceği hiç belli değil. O yüzden bol bol okumak lazım. E, Rabbimizin inayetine sığınmak lazım. Rabbimizin rahmetine sığınmak lazım. Kendimizi e, korumak için bunları mutlaka yapmak lazım. Bugün de Safer ayının e, son çarşamba günü. E, dolayısıyla arkadaşlar bir yıllık belalardan kendimizi korumak için e, bugün çok önemli bir gün. O yüzden bol bol dualar, zikirler okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim zikrini okuyalım mesela. Bu çok önemli bir zikir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrini okuyalım. Felak ve Nas surelerini okuyalım. Korunmak için bunlar çok önemli. Yine Ayetel Kürsi'yi e, mutlaka okumamız gereken diğer bir dua. E, Amener Resulü yatsıdan sonra mutlaka okuyalım. Çok önemli. Akşam namazını kıldıktan sonra da e, Haşr suresinin son üç ayeti veya son iki ayeti, bunları okuyalım arkadaşlar. Çok ama çok önemli bunlar. Bunlara dikkat edelim inşallah. Şu an bu olay da gerçekten tam da çarşamba gününe tevafuk etmesi biraz e, üzücü oldu. İhmal olup olmadığı inceleniyor e, deniyor şu an resmi kaynaklar. Bu olayda bir ihmal var mı yok mu? O araştırılacak arkadaşlar. Vali Hacı Bektaşoğlu olayda ihmal olup olmadığının belirlenmesi için inceleme yapıldığını belirterek şunları söyledi.
Dört işçimiz göçük altında kaldı. Üç işçi de maden bölgesinde yaralandı. Ramazan Yıldırım kardeşimiz maalesef kurtarılamadı, hayatını kaybetti. Diğer göçük altında kalan üç kardeşimizin durumları iyi, hastanelere ulaştılar. İlk müdahaleleri yapıldı. Diğer kardeşimizin de şuuru açık. Bir yaralı da Zonguldak'ta, onun da durumu iyi. Göçük bölgesi dışında yaralanan üç arkadaşımız var. Onlar zaten kendi imkanlarıyla o panikle parmağında kırık olan var. Yani tabii büyük bir panik yaşanması kaçınılmaz bir durum o an. Başında kaşında yarık olan hastalarımız var dedi. E, hastanede ayakta tedavileri yapıldı. Dört kişi göçük altında kalarak diğer üç kişi de panikle yaralandılar. Şu anda kurtarma çalışmaları tamamlandı. Tahlisiye ekipleri vardiyada çalışan işçilerimizi tahliye etti. Şu anda olayın neden olduğuyla alakalı herhangi bir ihmal olup olmadığı inceleniyor. Savcı soruşturması yapacak. Savcı soruşturmasını yapacak. Başımız sağ olsun. Şehit kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Allah sabırlar versin. Büyük geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Ülkemizin başı sağ olsun şeklinde açıklamalar yapılmış. Rabbim vefat eden abimize gani gani rahmet eylesin. Taksiratını affetsin diyelim. E, dua edelim inşallah kendisi için arkadaşlar. E, belki de Allahu alem şehadet hükmünde e, ruhunu teslim etmiştir. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki ama e, öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle olduğunu umuyorum ben. Rabbim gani gani rahmet eylesin diyelim. Evet, Safer ayının son çarşamba akşamındayız arkadaşlar. Sizler de evde, evlerinizde e, hanım kardeşlerimiz namazlarını evlerinde beş vakit kılsınlar. Erkek kardeşlerimiz, abilerimiz de mutlaka camiye, cemaate gitsinler. Bu onlar için daha hayırlıdır. Ve korunma dualarını okuyalım. Felak ve Nas surelerini okuyalım inşallah. Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul buyursun. Rabbim bütün günahlarımızı affetsin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.